Şöyle geçerim. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Billahi geçtim. Direkt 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 başlıyoruz. Direkt. Hadi. Şu bir. Abi. Abi. Lan yiyorsa vursana lan. Vurma abi. Abi. Negans'tan selamlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda P U B G Mobile'e yeni gelen, görüyorsunuz, efsane modları deniyoruz. G T A beşteki parkur modları sonunda P U B G'de geldi. Birkaç tane mod sevdim, onları size göstereceğim, tanıtımını yapacağım. Ondan sonra isterseniz yani canlı yayınlarda falan da inşallah bir gün canlı yayın açarsak ya da e, videolar için falan sizlerle oynarız. Hemen ilk modumuza bir geçip geliyorum. Evet, ilk modumuza geçtik. Wonder Island modu. Bu modda ne yapıyoruz? Bu modda hepimiz yarışıyoruz. on beş tane checkpoint var. Checkpointleri alalım, maç bitiyor. Güzel mi? Güzel bence. P U B G'ye yeni bir haz katmış. Eğlenceli olmuş. Derken Allah Allah Allah, başladı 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 başladı. Direkt oğlum. Direkt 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 direkt. Hadi. Şuradan ut. Çok şık. Abi geride kaldım. Uç abi uç abi uç abi uç abi. Harikasın. Abi. Yapma. Bir de yer çekimi biraz düşük burada. Yani onu da kullanabiliyorsunuz. Atla. Bir daha. Büyük ihtimal kazanamayacağız. <clears throat> Yani birinci, ikinci, üçüncü diye bir şey yok. Direkt ilk bitiren kazanmış oluyor. Yani direkt maç bitiyor o zaman. üç round var bu arada. üç round'un şöyle abi yetişmeyecek. Ya. Dur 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 dur. Şöyle çıktım abi. Çok iyiyim. Hemen şöylemesine geçerim. Geçtim valla. on beş tane checkpoint var. üç round. Parkur aynı yerde başlıyor. Aynı yerde bitiyor. üç round'un üçünde de. Yani farklı farklı olabilir miymiş? Olabilirmiş. Derken atlayamadım. Harika. Abi ya tamam tamam. Buradan toparlar mıyız? Çok zor abi. Bitmek üzere zaten parkur. Kaçıncı checkpoint? on üç, aynen bitiyor. Ya amaç parkuru göstermek olsun sizlere. İsterseniz bir gün yani sizlerle yarışabiliriz parkurda. Şöyle ve defeat dedik. Yenildik ilk roundu. Kaçıncı olmuşuz? Oğlum sonuncu olmuşuz. <laughs> İlk videonun da sonuncu olmasın abi. Direkt başla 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 başla. Rakipleri öldürebiliyorsunuz bu arada. Yani G T A beşteki modlarda G T A moda çıkmış gibi düşünün. Derken hiç kimse geçemedi. Direkt ben geçtim. Harika gidiyoruz. Çok iyiyiz abi. Şöyle uç. Oğlum yetişti lan. Şöyle geçerim. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Billahi geçtim. Şöyle atla. Güzel. Birinciyim. Hala birinciyim.
Abi bayağı çekişmeye gidiyoruz şu anda. Oh güzel, ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim. Koş abi, koş abi, koş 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 koş. Şurada zamanı tutmam gerek. Hemen şöyle. Abi ananı. Baba baba. Aa, güzel, aldım aldım aldım. Oğlum alsam ne olacak millet? Abi. Hepsini harcadım. Ya ananı. Büyük ihtimal kazanamayacağız yine ama. Abi çok iyi gidiyordum ama. Nereden abi? Hadi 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 hadi. Oğlum gidiyor ki. Lan yetişmişiz ha. Şu jumper'dan olsa. Abi ikinci anda yenildik. Ay. Dördüncü olmuşuz ha. Bir anda kalkmışız. Şöyle. Başlayalım direkt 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 direkt. Öldür şunu, öldür şunu, öldür şunu. Ha kalkanı var da neyse. üç, iki, bir uç. Harikayız, harikayız. Hadi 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 hadi. Bu arada siz de böyle daha fazla parkur videolarını istiyorsanız özellikle sizde de gel gelebilir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Şurada takılabilir ki takılmadı. Abi ben yine çıkamadım ama delireceğim ha. Aa, şimdi çıkıyor, şerefsize bak. Nasıl satayım. Vallahi yetiştim. Hadi be. Hadi bir ihtimal be. Hadi bir ihtimal be. Haydi oğlum be. Oğlum lütfen takılın lan. Lütfen orada takılın oğlum. Abi ya yeter yeter yeter. Yenildik abi, yenildik. Yapacak bir şey yok. üç roundun üçünde bildiğin yenildik. Neyse hemen sonraki modumuza geçip geliyorum ben. Bu modu elimize verdiler. Evet arkadaşlar, sonraki modumuz Fall. Yani düşersen ölersin.
Ya bu Normalde bu.
Düşen ölüyor. Bu arada burada birbirinizi öldürebiliyorsunuz. Aynı G T A'daki gibi. Yani bunu söylememe gerek kalmadığını düşünüyorum artık. Oynayanlar bilecektir zaten. Ben e, gerçi bu modu diğer e, demin oynadığımız moda göre daha fazla sevdim. Çünkü yani herkes bitiremiyor. Birazdan göstereceğim zaten.
Чё мы братья такие?
Bayağı zor oynaması.
Бери, бери, бери. Я ж вижу, что там анимку буду смотреть.
Yani siz de like atıp abone olursanız seviniriz be.
Да, сделай анимку, пожалуйста.
Yani arada bir kaynadı biliyorum ama neyse. üç, iki, bir. Oğlum o sesi bir kapatın ha.
Lan yeter! Yeter!
Ya hak dedik, başladık. Abi pala verdi, güzel. Direkt atladım abi. İlk, ilk katmanı geçtik, tamam mı? Şurada canlar var. Kit var mesela. Şunu aldık. Ee, ben biraz oynamıştım dün. Bu yüzden abi ikinci de geçtik. Burada artık can basmamız gerekiyor. Çünkü ölebiliriz.
Dur, dur, buradan nereyeydi? Şöyle arkadan mı sanırsam? Aynen arkadan arkadan şöyle. Abi dur. Dur geçtim vallahi. Bunda bir şey yokmuş. Şunu al. Şurada bir şey var mı? Yok. Şuradan hemen şöyle harika atladık. Abi kit ihtiyacım var. Güzel kit çıktı bu arada. Sakın sakın sakın.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Güzel. Abi çok iyi gidiyoruz. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Ölme, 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 ölme abi. Ölme işte ya. Direkt başlıyoruz direkt. Hadi. Şu bir. Abi, abi, abi. Oh, vallahi, vallahi yaşıyorum lan.
Ama oha ya! Oha! Vay babayın!
Oha. Oha. Lan ikinci katmana direkt indim ha. Hadi, hadi, hadi şöyle. Ya ananı. Başlatacağım ama ha. O da millet yapamıyor diye çıldırıyor çoğusu, birbirlerini öldürüyorlar. Dur abi dur, yaparız yaparız oğlum, hadi be. Hadi lan bir tane modu yapalım bari, hadi. Hadi yapamasak da canımız sağ olsun. Biz de bir ananı satayım, yapamadık. Ya gördüğünüz böyle ilk aşağı düşen kazanıyor abi. İsterseniz bunu bir kez daha oynayalım, sonra sonraki modumuza geçelim. Evet tekrar başlattık. Selamun aleyküm. beş, dört, üç, iki, bir anasını satayım. Ben nereden başlattım? Tayyip mekanından başladım. Dur. Direkt atla abi. Direkt onlar bizi öldürmeden. Şöyle. Koş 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 koş. Abi kiti, kiti almasa. Abi vurma vurma vurma. Abi işte vurma. Ya ananı satayım senin. Kim lan bu?
I got supplies.
Atlarsam ölür müyüm lan? Aa yok ölmüyormuşum. Güzel güzel güzel. Şurada kit varsa da alırdım ha. Kit var mı? Ananı satayım yok. Şöyle atla abi, ölme lütfen. Aa vallahi ölmedim. Hala yaşıyorum. Yıkılmadım. Ölür müyüm derken hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Yapacağız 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 abi. Ölme ölme. Oy oy oy. Ananı satayım. Ananı satayım. Ödüm patladı ödüm patladı ödüm patladı. Şöyle in. Harikasın abi. Bir tane daha şırınga var. Nereme sokayım? Aa vallahi git git. Abi abi. Ah, ah, oğlum. Oğlum yaşıyorum. Yaşıyorum, sesim kısıldı. Vurma Allah aşkına vurma. Allah'ını seversen vurma. Ya Allah bin belanı versin. Geri zekalı. Çıldıracağım ya. <laughs> Çıldıracağım oğlum siz. Siz var ya siz bunu oynamayın abi. Bunu bırakın. Deminkini oynayın. İnsanı var ya bu... Neyse.
I got supplies.
Çıldırır lan insan bunda. Atladım ha. Yolları ezberledim tamam. Tamam, tamam.
Tamam tamam. Ebesin nikahı ama. Yaşıyorum hala, yaşıyorum hala, yaşıyorum hala. Sıkıntı yok, sıkıntı yok Devran. Ne diyorum? Anasını satayım, defeat olduk yine. Ya ben pek beceremedim ama anladınız işte. Sonunda da küçük bir daire var. O dairenin içine girersen direkt win alıyorsun. Hemen sonraki modumuza geçip gelelim. Evet, bir sonraki modumuza geçtik. Biliyorsunuz oyuna yeni güncellemeyle birlikte tank geldi. Ee, bu tankla hayvan gibi herkesi istediğinizi öldürebiliyorsunuz. Zaten araçlara tek atıyor abi. Yani araçla buna girersiniz, girerseniz eğer ya da ne bileyim başka bir şeyle e, kısacası bir halt edemezsiniz ama R P G'li alabiliyorsunuz. Ve başladık. Haydi. World of Tanks modu var bu arada. Ha. Bu oynadığımız mod bu arada bu World of Tanks. Çakma World of Tanks işte abi. Ama P U B G versiyonu. Direkt adam arıyorum. Derken buldum. Vallahi vurduk. iki. Ananınki satan. Oğlum eski tank sürenlerden kim ananı avradını. Dur, şuna. Abi ortamızda kaldı lan.
Our vehicle is smoking.
Oğlum beni niye vuruyorsun salak? Oğlum yanıyorum. Hah, dur. Hadi vursana lan. Hadi lan. Oğlum ölsene lan, ben ölüyorum artık. Ama ölmüyor lan adam, yemin etmiş. Ananı avradını. Ölmedi lan. Oğlum aramsız gelen direkt öldü, bu ölmedi. İki gün de değil yani, bir buçuk gün falan, neyse ondan.
Their vehicle is smoking.
Oğlum geber. Aa oğlum benim kilim yok. Lan gel lan buraya.
Our vehicle is smoking.
Abi ben kaçayım, ben kaçayım, ben kaçayım, ben kaçayım. Ananı satayım. Aa! Kaç kere dirilebiliyoruz acaba? Ben de bunu hiç oynamadım ha. İlk kez sizlerle birlikte oynuyorum. Deminki iki modu oynamıştım. Modu hiç oynamadım. Denemedim bu arada. Şöyle bir nişan alma modunu bir göstereyim şöyle. Boom.
Their vehicle is smoking.
Oho, bu arada bu daha iyiymiş ha. Oy, bu daha iyiymiş abi. Biz artık böyle vururuz. Aha gördüm bir tane daha. Gelsene oğlum. Şöyle. Boom.
Their vehicle is smoking.
Abi beni vuruyorlar bu arada. Kaç kaç kaç. Nerede? Abi direkt altından yiyorum. Oğlum kaç lan. Aa. Kaç abi, kaç abi, kaç abi. Vallahi ananı avradım. Vurdum bir tane. İkisini de alabilirim bu arada.
Their vehicle is smoking.
Oğlum cep. Oh!
Their vehicle is smoking.
Sık abi, sık abi. Hadi. Biliyorum bir yerler. Bir yerlerden de direkt yanımdanmış. Oğlum konuşamıyorum bunu oynarken, tankı sürmek zaten çok zor. Gebersene. Abi iki taraflı sıkmak şerefsizsiniz ha siz. Sık lan bunu, ortamıza kaldı. Ne kaldı oğlum? Oo yanıyor yanıyor yanıyor. İkile konma zamanı. Oğlum nasıl tutmazsın? Lan. Güzel aldım bunu da. Güzel gidiyoruz şu anda. İkimiz var. Abi. Kafaya da verdim. Dur. Ondan süreye çok yaptım. Böyle alabilirim. İkisi de yanıyor abi. Sen bir. Sen iki. Ya şi. Geber lan.
Their vehicle is smoking!
Aha vallahi o da yanıyor. Aha vallahi onu da aldım. Oğlum çok iyi bir ananı.
Our vehicle is smoking!
Ananı. Oğlum. Oy aldım. Abi alayım abi. Arasında kal. Aralarında kaldım. Anasını satayım ha. Şu an base'den vuracağım abi. Bu yanıyor.
Their vehicle is smoking!
Uhu, onu da aldım. Seni de alayım. Oho, oğlum ben böyle base'den base'den vururum ha.
Their vehicle is smoking!
Vallahi vuruyorum base'den base'den. Oğlum şu aradan bilmiyorum, tamam. Base'den sıkma zamanı. Güzel kill aldım ha, dokuz killim var. Fena değiliz, fena değiliz. Professional game tank player geliyor.
Their vehicle is smoking!
Güzel. Bunu da aldım. Silah. Abi benim kız. Oğlum bu dürbün atmış vuruyor bana. Ön. Sık lan, sık lan. Anarşist köpek. Ananı avradını arkadan yiyorum. Hiç olmasa sakın atma, sakın atma, sakın atma.
Our vehicle is smoking!
Şöyle ben. Uf, güzel vurdum, güzel vurdum, güzel vurdum. Öndeki de vurdu. Aynı anda vurduk. Benimki daha iyi. iki yüz elli yedi metre bu arada. Güzel. Tankım
Their vehicle is smoking.
yanıyor. Tamam ben vurursam. Şerefsizsin sen var ya sen. Sen al şerefsizsin.
Their vehicle is smoking.
Gel lan. Gelin lan. İkisine birden ha. İkinize birden. Birinci oluyoruz. Thanks diyor. Bizi thanks diyoruz. Sonunda üç mod oynadık. Sonunda üçünden birinde birinci olmaya başardık. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla P U B G videolar ve daha fazla parkur videoları gelsin istiyorsanız, özellikle sizlerle gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirim çanını açarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.